Değerli arkadaşlar, sevgili milletvekillerim, sayın milletvekillerim, bir araya gelmişken bazı sorunları da paylaşmakta fayda var diye düşünüyorum.
Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu önceki gün Tire'de AK Parti Milletvekilleri Ceyda Bölünmez Çankırı ve Yaşar Kırkpınar'ın da katıldığı bir programda Küçük Menderes Havzası'ndaki tarımsal sulama sorununa ve damlama sulamanın önemine ilişkin sorunlara dikkat çeken bir konuşma yaptı.
Ee, bizim tarımsal anlamda en büyük sorunumuz havzada su sorunu. Malumunuz e, Tire Ovası'nda, Menderes Ovası'ndaki e, sondaj kuyularındaki sular her sene daha da derine gidiyor. Bizim tarımsal anlamda en büyük sorunumuz havzada su sorunu. Malumunuz e, Tire Ovası'nda, Menderes Ovası'ndaki e, sondaj kuyularındaki sular her sene daha da derine gidiyor. E, bu konuda İlçe Tarım Müdürlüğümüz hem gece eğitimlerinde damlama sulamanın yaygınlaştırılması ile çalışmalar yapıyor. Hem de demonstrasyon, Mısır'da biraz önce il müdürümüz ifade etti, Gökçen köyümüzde yapmış olduğumuz demonstrasyon çalışması, yani çiftçinin kafasındaki ön yargıları yıkmak adına, Mısır'da damlama sulama olmaz ön yargısını yıkmak adına çeşitli şekillerde görsel çalışmalarla ikna etmeye çalışıyoruz. Bunun yanında Mısır'a alternatif şeker sorgumu gibi, daha az su tüketen mısır çeşitlerinin yaygınlaştırılması gibi çalışmalarımızı da sahada Tarım İlçe Müdürlüğümüz, tüm personelimiz etkin bir şekilde yürütüyor. Biz tabii ki bunları yaparken Tarım Bakanlığımızın da bu konuda e, öncü olmasını, destekleme politikalarında su sorununun önemli bir faktör olarak değerlendirmeye alınmasını istiyoruz. Özellikle mısır ürününün desteklenmesinde damlama sulamayla sulama yapan ürünlerin desteğinin arttırılması ya da damlama sulama yapmayan, modern sulama uygulamayan tesislerde teşviğin azaltılması önerilerimiz arasında. Mısır'ın alternatifi ürünlerin daha fazla teşvik edilmesi önerilerimiz arasında. Bu konularda bakanlığımızın öncü olması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da defalarca Tarım İl Müdürümüzle de istişare ettik, konuştuk. Biz çiftçilerimize gereken eğitimi, gereken teknik desteği sağlıyoruz. Ancak politikanın da üst düzey anlamda belirlenmesi gerektiğini düşünüyoruz.